Hoş geldiniz. Bugün e, hepimizin her gün kullandığı, cebinde taşıdığı ama belki de hikayesini pek düşünmediği bir şeye, yani paraya odaklanıyoruz. Bize paranın basit takaslardan bugünkü karmaşık sistemlere nasıl evrildiğini gösteriyor. Amacımız özellikle bu topraklarda, Anadolu'da başlayan bu serüveni biraz daha yakından incelemek sizinle.
Kesinlikle. Şöyle başlamak lazım belki de. Bir şeyi para yapan nedir? Yani ona o değeri veren ne?
Tam da sormak istediğim buydu. Bu soruların cevabı için sanırım epey geriye gitmemiz gerekiyor, değil mi?
Hı hı. Madeni paranın icadından bile öncesine. İnsanın bu değer saklama, değiş tokuş yapma ihtiyacı çok temel. Yani kaynaklara bakınca yazıdan bile eski olabileceği düşünülüyor bu ihtiyacın.
O zaman e, madeni para öncesi döneme bir bakalım. Mesela Efes'teki Artemis Tapınağı buluntuları var, o doksan üç elektrum parçası. Kaynaklar sıkça burayı işaret ediyor ama e, teknik olarak bunlara tam para diyemiyoruz galiba.
Doğru, tam olarak diyemiyoruz çünkü bugünkü paranın bazı temel özelliklerini taşımıyorlar. Kaynaklar genelde dört şey sayıyor. Birincisi üzerlerinde belirli bir değer yazmıyor. İkincisi standart bir ağırlık ya da şekil yok.
Anladım.
Üçüncüsü kimin bastığına dair bir işaret, yani bir devlet mührü falan yok.
Hı hı.
Ve dördüncüsü içindeki alaşım oranı, yani altın-gümüş oranı sabit değil.
Yani elinize aldığınızda tam olarak neye tekabül ettiğini bilemiyorsunuz.
Aynen öyle. Bir nevi para ama tam değil.
Peki daha öncesi? Hayvanların kullanıldığı söyleniyor kaynaklarda, bir tür para birimi gibi. Bu bana çok ilginç geldi.
Evet, evet. Aslında mantıklı düşününce hayvanlar paranın bazı işlevlerini görüyor. Belirli bir değeri var, taşınabiliyor, sahibi belli. Ama tabii büyük dezavantajları var.
Nedir onlar?
Ee, en başta ömürleri sınırlı, hastalanabilir, ölebilir, bir salgın düşünün, tüm servetiniz bir anda yok olabilir. Ya da tahıl gibi ürünler, saklaması zor, bozulabilir.
Anladım, riskli yani.
Çok riskli. İşte bu zorluklar insanları daha dayanıklı, değeri daha sabit kalabilen bir şeye yöneltmiş. Metaller, altın, gümüş gibi.
İşte burada sanırım Anadolu tekrar devreye giriyor. Kültepe, Kayseri yakınlarındaki o höyük. Kaynaklar milattan önce iki binlerdeki Asur ticaret kolonilerinden bahsediyor ve yirmi beş binden fazla tablet bulunmuş. İnanılmaz bir sayı.
Gerçekten öyle, muazzam bir arşiv. Bu tabletler bize şunu net olarak gösteriyor. Yaklaşık dört bin yıl önce Mezopotamya'dan Anadolu'ya uzanan çok organize bir ticaret ağı var.
Nasıl işliyor peki bu ağ?
Asurlu tüccarlar Mezopotamya'dan kumaş, kalay gibi şeyler getiriyor. Anadolu'dan da bakır, gümüş, altın alıyorlar. İşte bu alışverişte metaller, özellikle gümüş ağırlıklarına göre kullanılıyor.
Yani tartılarak.
Evet, tartılarak.
Ankara Üniversitesi'nden Profesör Fikri Kulakoğlu'nun da vurguladığı gibi bu ticaret için standart ağırlık ve ölçü birimleri şarttı. Bu standartizasyon, yani metallerin ağırlıkla alınıp satılması, madeni paraya giden yolda çok kritik bir adım ama henüz sikke yok ortada.
Anladım. Standart ölçüler var ama bildiğimiz para yok. Peki bir sonraki aşama. Kaynaklar bizi milattan önce bin üç yüzlere Uluburun batığına götürüyor. O meşhur kulaklı metal bisküviler.
Ha, evet, o bisküviler aslında bakır ve kalay külçeleri onlar. Uluburun batığı başlı başına bir hazine zaten. Tunç Çağı Akdeniz ticaretinin ne kadar canlı olduğunu gösteriyor.
Bu külçeler paranın atası sayılabilir mi peki?
Ee, şey en ilkel ataları diyebiliriz belki. Evet, ağırlıkları ve saflıkları henüz tam standart değil ama hepsi benzer kalıplardan çıkmış. Muhtemelen ticarette sayıla kullanılıyorlardı. Yani ağırlık standartından ziyade adet hesabı.
İlginç. Boyutları da epey büyükmüş sanırım.
Bayağı büyük, evet, yani cepte taşınacak gibi değil. Ama işte bu metal temelli sistem yavaş yavaş daha pratik, daha standart bir şeye evriliyor ve bizi Lidya'ya getiriyor.
Lidya, bugünkü Sart yani Antik Sardes ve Paktalus çayı, Sart çayı, Midas efsanesi falan.
Aynen. O efsanelerin kaynağı nehirdeki altın. Yaklaşık iki bin altı yüz yıl önce Lidyalılar burada bu doğal altın-gümüş alaşımı olan elektrumu kullanarak dünyayı değiştirecek bir adım atıyorlar, madeni parayı icat ediyorlar. Kazılarda bu elektrumu işledikleri atölyeler falan bulunmuş.
Peki Lidyalıların farkı neydi yani elektrum zaten biliniyor.
İşte Lidyalıların dehası burada ortaya çıkıyor. Sadece elektrumu toplamakla kalmıyorlar, onu saflaştırma yöntemini buluyorlar. Kaynaklarda Boğaziçi Üniversitesi'nden Profesör Hadi Özbal'ın küpelasyon dediği bir teknikten bahsediliyor.
Küpelasyon nedir o tam olarak?
Çok kabaca kurşunla eritip saf metale ayırma işlemi. Bu sayede elektrumun içindeki altını ve gümüşü ayrı ayrı elde edebiliyorlar.
Ha, anladım. Bu neden bu kadar önemli peki?
Çünkü artık elinizde saf altın ve saf gümüş var. Bu ne demek? Metallere sabit, öngörülebilir bir değer biçebilirsiniz demek. Yani artık bu parada ne kadar altın var, ne kadar gümüş var belirsizliği ortadan kalkıyor. Ticarette müthiş bir devrim bu.
O zaman paranın evrimi nasıl oldu? Yani bu saflaştırmayla birlikte mi hemen sikke basıldı?
Kaynaklara göre birkaç aşamada olmuş. Önce Kral Ardis döneminde standart olmayan, sadece üzerine bir işaret basılmış elektrum damlaları var. Hani Artemis Tapınağı'nda bulunanlar gibi.
Evet.
Sonra oğlu Alyattes geliyor. Bunlara bir ağırlık standartı getiriyor. İşte o meşhur yüz altmış sekiz buğday tanesi ağırlığı standardı.
Hı hı.
Ama asıl noktayı koyan Alyattes'in oğlu Kroisos, yani bizim bildiğimiz Karun.
Kroisos, semantasyon gibi daha ileri tekniklerle altını ve gümüşü neredeyse tamamen ayırıp, tarihteki ilk saf altın ve saf gümüş sikkeleri bastırıyor.
İşte bu, yani en başta konuştuğumuz o dört kriteri standart ağırlık, sabit alaşım yani saf metal, üzerinde değer ve devlet damgası ilk kez karşılayan paralar bunlar mı oluyor?
Kesinlikle öyle. Kroisos'un sikkeleri modern paranın tüm temel özelliklerini taşıyor. Üzerinde Lidya Krallığı'nın aslan ve boğa figürleri var. Ağırlığı standart, saflığı garanti altında. İşte bu yüzden birçok kaynak Kroisos'u yani Karun'u paranın mucidi olarak kabul ediyor.
Bu arada darphane kelimesi de buradan mı geliyor acaba, hani parayı darp etmekten?
Çok muhtemel çünkü bu sikkeler metal pulların üzerine kalıplarla, çekiçle vurularak yani darp edilerek basılıyordu. O yüzden basıldığı yere de darphane denmiş olması çok mantıklı.
Müthiş bir detay gerçekten. Peki Lidya'nın bu icadı nasıl yayıldı? Tutuldu mu hemen?
Hem de nasıl? Işık hızıyla diyebiliriz. Standart, güvenilir bir değişim aracı fikri o kadar çekiciydi ki kısa sürede tüm Ege'ye, oradan Perslere, Yunan kolonilerine, sonra da tüm Akdeniz havzasına yayıldı.
Yani bir tür standart haline geldi.
Aynen. Sikkeler sadece bir ticaret aracı değil, aynı zamanda devletin gücünün, egemenliğinin bir sembolü haline geldi. Roma gibi büyük imparatorluklar fethettikleri yerlerden elde ettikleri değerli madenlerle devasa ordularını, yönetimlerini finanse ettiler. Kendi imparatorlarının portrelerini taşıyan paralar bastılar her yerde.
Ama bu sistemin de bir sınırı var tabii. Kaynaklar tükenince ne oluyor? Roma örneği burada çok çarpıcı.
Evet, fetihler durunca, yeni altın ve gümüş kaynakları azalınca Roma İmparatorluğu mali sıkıntıya girmeye başlıyor.
İşte burada Neron devreye giriyor galiba. Milattan sonra altmış dört.
Aynen öyle. Hazine tam takır. Neron'un aklına parlak bir fikir geliyor. Madem yeterince gümüşümüz yok, o zaman paralardaki gümüş miktarını azaltalım. Hatta belki boyutlarını da biraz küçültelim. Böylece aynı miktarda gümüşle daha fazla para basarız, borçları öderiz.
Bu, bu kulağa çok tehlikeli geliyor ve tanıdık. Sonuçları ne oldu peki?
İşte bu kaynakların özellikle altını çizdiği bir nokta, Neron'un bu hamlesi tarihteki ilk büyük sistematik enflasyon dalgalarından birini tetikliyor.
Nasıl yani?
Şöyle, halk, tüccarlar aptal değil, paranın içindeki değerli madenin azaldığını, yani paranın ayarının düştüğünü fark ediyorlar. E ne yapıyorlar? Sattıkları malların ve hizmetlerin fiyatlarını artırıyorlar. Çünkü ellerindeki paranın artık eskisi kadar değerli olmadığını biliyorlar.
Anladım. Değer kaybı doğrudan fiyatlara yansıyor.
Tam olarak öyle.
İmparatorluk harcamalarını karşılamak için daha fazla, ayarı daha da düşük para basmak zorunda kalıyor. Bu da fiyatları daha da yukarı itiyor. Tam bir kısır döngü.
İnanılmaz bir sarmal. Kaynaklar bu etkinin ne kadar sürdüğünü veya boyutunu belirtiyor mu?
Belirtiyor, evet. Bu sürecin, yani paranın değerinin sürekli düşürülmesinin yaklaşık iki yüz yıl içinde fiyatları ortalama yetmiş kat artırdığı söyleniyor.
yetmiş kat mı? Müthiş bir rakam.
Evet, Neron'un başlattığı bu süreç aslında insanlığı enflasyon denen olguyla tanıştırdı diyebiliriz ve bu maalesef Roma'nın modern dünyaya bıraktığı en kalıcı miraslardan biri oldu. Devletlerin sıkışınca paranın ayarıyla, tanımıyla oynama eğilimi ne yazık ki zaman ve mekandan bağımsız gibi.
Peki buna hiç mi çözüm bulunamadı? Kaynaklarda İmparator Diokletian'dan ve Kütahya'daki o meşhur tavan fiyatlar bildirisinden bahsediliyor.
Evet, Diokletian milattan sonra üç yüz bir yılında bu enflasyon sarmalını durdurmak için radikal bir adım atıyor. Önce paranın gümüş içeriğini arttırarak Neron öncesi ayarlara döndürmeye çalışıyor ama nafile. Fiyatlar çoktan kontrolden çıkmış.
Ne yapıyor peki?
Çözüm olarak piyasaya doğrudan müdahale ediyor. Çavdarhisar'daki, yani Antik Aizanoi'daki pazar yerinin duvarlarına kazınan o ünlü bildirgede binden fazla temel mal ve hizmet için tavan fiyat belirliyor. Buna uymayanlara da ölüm cezası getiriyor.
Vay canına. Peki işe yaradı mı bu kadar sert bir önlem?
Tam olarak değil maalesef. Enflasyonu tamamen durduramadı. Kara borsa falan oluştu muhtemelen. Ama Diokletian ve ondan sonra gelen Konstantin'in reformları ekonomiye bir miktar istikrar getirdi diyebiliriz. Daha güvenilir bir para sistemi kurmaya çalıştılar. Tabii bunun bedeli de ağır oldu. İmparatorluğun bölünmesi gibi süreçleri hızlandırdı belki de.
Anlıyorum. Tabii şunu da unutmamak lazım diyorsunuz, kaynaklarda geçiyor. Ekonomik sorunlar sadece yöneticilerin kararlarıyla değil, halkın davranışlarıyla da şekilleniyor.
Kesinlikle.
Mesela şu para kırpma meselesi, bu da çok ilginç geldi bana.
Evet, evet. Yüzyıllar boyunca devletlerin başının belası olmuş bir şey bu. Basit ama etkili bir yöntem.
Ne yapıyorlar tam olarak?
İnsanlar ellerine geçen gümüş veya altın paraların kenarlarından fark edilmeyecek kadar küçük parçalar yontuyorlar, törpülüyorlar. Sonra bu yonttukları minik parçaları biriktiriyorlar. Tek bir paradan alınan miktar çok az ama yüzlerce, binlerce paradan yapılınca zamanla ciddi bir gümüş veya altın birikimi oluyor.
Peki o kırpılmış para ne oluyor?
İşte sorun orada. Kırpılmış para hala tedavülde kalıyor ama içindeki değerli metal miktarı azalmış oluyor. Yani aslında o da bir tür enflasyon yaratıyor piyasada.
Çok zekice ama bir o kadar da problemli. Peki buna karşı nasıl bir önlem alınmış?
İşte bugün madeni paralarımızın kenarlarında gördüğümüz o tırtıkların veya yazıların kökeni burada.
Devletler paraların kenarlarına baştan desenler, yazılar ya da işte bu tırtıkları yapmaya başlıyorlar.
Neden?
Çünkü eğer kenar tırtıklıysa veya yazılıysa birisi onu yontmaya çalıştığında bu hemen belli olur. Kenar düzleşir, desen bozulur. Böylece insanlar paranın kurcalanıp kurcalanmadığını anlayabilir.
Harika. Gerçekten insan zekası hem sorunu yaratıyor hem de çözümünü buluyor.
Aynen öyle.
Bütün bu hikayede beni en çok düşündüren şeylerden biri de şu: değere olan inancımız. Yani neden altın ve gümüş bu kadar değerli oldu ki? Tamam, parlaklar, kolay işleniyorlar, paslanmıyorlar falan ama asıl olay bizim onlara kolektif olarak değer biçmemiz mi?
Kesinlikle öyle. Değer dediğimiz şey büyük ölçüde toplumsal bir uzlaşı, bir kabul. Kaynaklardaki Uganda'daki kauri deniz kabuğu örneği bunu çok net gösteriyor.
Nasıl bir örnek o?
Başlangıçta o bölgede kauri kabukları nadir ve değerli. Birkaç kabukla bir köle alabiliyorsunuz mesela. Ama sonra bu kabukların para olarak kullanıldığı dışarıdan duyulunca tüccarlar gemilerle oraya kauri kabuğu yığıyorlar.
Yani arz bir anda patlıyor.
Aynen. Sonuç enflasyon. Aynı köleyi almak için artık binlerce kabuk gerekiyor, değeri kalmıyor. Bu bize neyi gösteriyor? Teorik olarak her şey para olabilir, yeter ki insanlar onun bir değer taşıdığına inansın ve bu konuda anlaşsın.
Bu anlaşma zamanla nasıl değişti peki? on sekizinci yüzyıldan itibaren kağıt paranın yaygınlaşmasıyla işler daha da soyutlaşıyor, değil mi?
Evet, evet. Kağıt banknotlar ilk çıktığında aslında temsil ettikleri altın veya gümüş miktarına karşılık gelen bir sözdü, bir senetti. Bankaya gidip o kağıdı verip karşılığında altın alabilirdiniz teoride. Ama zamanla bu bağ koptu, özellikle yirminci yüzyılda.
Yani artık kağıdın kendisi değerli oldu.
Kağıdın kendisi değil de o kağıdı basan otoriteye, yani devlete olan güven değerli hale geldi. Aynı dönemde madeni paralarda da bir devrim yaşandı. Altın ve gümüş gibi değerli metaller yerine nikel, bakır, zinko gibi daha ucuz, daha baz metaller kullanılmaya başlandı.
Ama üzerlerindeki değer, içindeki metalin değerinden çok daha yüksek.
Tam olarak öyle. Üzerinde bir lira yazıyor mesela ama eritip metalini satsanız belki on kuruş etmez. İşte buna nominal değer diyoruz. Bu paranın fiziksel değerinden tamamen koptuğu anlamına geliyor.
Bu durum o para kırpma sorununu da kökten çözmüş olmalı. Çünkü artık parayı eritmenin bir anlamı kalmadı.
Aynen öyle. Hem bu yeni alaşımlar genellikle daha sertti, kırpmak daha zordu. Hem de dediğin gibi eritip metalini satmak hiç karlı değildi. Nominal değerin yüksek olması bu tür girişimleri anlamsız kıldı. Para artık tamamen bir temsil aracına, bir sembole dönüştü.
Ve bugün geldiğimiz nokta, kredi kartları, online bankacılık işlemleri, şimdi de kripto paralar.
Para neredeyse görünmez hale geldi.
Evet, bu soyutlaşma süreci günümüzde gerçekten zirveye ulaştı. Artık çoğumuz cüzdanımızda ne kadar nakit taşıdığımızı bile bilmiyoruz belki de. Bütün işlemlerimiz banka hesapları arasında gidip gelen dijital verilere dönüştü.
Hatta kaynakların da işaret ettiği gibi, merkezi bir otoritesi olmayan, tamamen sanal ortamda üretilen kripto varlıklarla bile alışveriş yapılabiliyor.
Aynen. Para, elle tutulur bir nesne olmaktan çıkıp büyük ölçüde bir bilgiye, bir koda, bir dijital kayda dönüştü.
İnanılmaz bir yolculuk gerçekten. Şöyle bir başa dönersek, hayvanlarla takastan başladık, metal külçelerine, oradan Lidya'nın o dahiyane icadı sikkelerine geldik, Roma'daki enflasyon derslerini gördük, halkın para kırpma gibi ilginç yöntemlerini, devletin tırtıklı kenar gibi çözümlerini öğrendik ve sonunda geldik bugünün neredeyse tamamen soyut dijital parasına.
Evet.
Kaynaklarımızın ışığında gördüğümüz gibi para dediğimiz şey aslında tamamen bir insan icadı. Üzerinde anlaştığımız bir kavram. Bizim tarihimizi, ekonomimizi, gücümüzü, zaaflarımızı, hatta yaratıcılığımızı yansıtan bir ayna gibi adeta.
Kesinlikle. Bu derinlemesine incelemeyi bitirirken belki dinleyicilerimizin aklında kalması gereken bir düşünce şu olabilir. Para hiç olduğu kadar soyutlaşırken, fiziksel formundan bu kadar uzaklaşıp tamamen dijitalleşirken, ona olan güvenimizi ve atfettiğimiz değeri gelecekte neye dayandıracağız?
Hmm, ilginç bir soru.
Geçmişte bu değeri metalin saflığına, ağırlığına, üzerindeki devlet mührüne dayandırdık. Sonra devletin kendisine olan güvene. Peki bu yeni dijital çağda, belki de merkezi olmayan sistemlerde değer algımız nasıl şekillenecek? Tarihten öğrendiklerimiz bu yeni dönemi anlamlandırmada bize nasıl bir ışık tutabilir? Üzerine düşünmeye değer bence.